Ya eski evlerde bizim yıkıldı orası şimdi, arsa oldu.
Hı hı.
Oralarda hayvan bakıyorduk. Hayvan baktığımız ahırda yani.
Hı hı.
Bunu urlanı süpürür ederken taş sanıyorduk biz onu. Bir ara yuvarlandı.
Tamam.
Baktık öyle bu demirden bir şey. Koyduk öyle duruyor.
Sonra
Ondan sonra bu seneler geçti. Abi kırk, kırk, yani kırk seneden fazla olmuş bundan.
hı hı.
Ondan sonra bir vakit bu eski evlerde durdu. Bir vakit eski evin içinde dut ağacı var.
Hı hı.
Hani oraya böyle büyük tutma. Oyuk bir yer var. Bir ara oraya koyduk. Patlar matlar dedi birisi. Hatta ondan sonra birisi bir polisler geldi. Böyle böyle eski tarihi eser gibi bir şeyler aradı.
Hı hı.
Bizde bir bomba gibi bir şey var dedim.
Hı
Gidelim bakalım dediler. Gösterdim. Sen bunu dedi kör bir kuyuya at dedi. Kuyuyu nerede bulacağım ben ki? Öyle durdu. Ondan sonra çoçlar onu bir şey yaptı böyle boyaladılar siyaha. Dükkanına koydu, evine götürdü, ev yaptı o taraftan.
hı.
Sonra kere işte altı ay mı bir sene önce olmuş bura. Ben de yeni fark ettim buradaki eve.
Ha, buraya mı koymuş?
Ha buradaki sondan geziyorum.
Hı. Ha, buraya altı ay önce buraya koymuş onu.
Herhalde.
Hı hı.
Bilmiyorum yani.
Ha, sizin de bir bilginiz yoktu onda.
E ben pek aşağı Bodrum'a da inmem. Böyle iniş çıkış da zor geliyor bana. Biz de yetmiş altı yaşa girdik. Onun için ha havan yapmaya çalıştı.
Şöyle.
Oğlum dedi, dedi kesem ben onu havan yapayım. Hani ceviz meviz döverim şimdi. Ucu böyle delik böyle.
Hı hı.
Şöyle delik. Ondan sonra buradan sopa giriyordu içine bu kadar falan. Yalnız böyle girdikten kere altta altı genişliyor bu kadar kalın.
Hı hı.
Dört parmak sonra bir bilezik gibi bir şeysi de var. Yani buradan ayrılma yeri midir galiba ne ister? Böyle duruyor işte boyaladı, boyaladı siyah, siyaha.
Hı hı.
Bunu süs gibi koydu işte dükkanına koydu, evine götürdü, buraya getirdi, buraya getirdi. En sonunda oğlanla bozuştuk biraz. Bu da bizi şikayet etmiş. O mu vardı diye. <laughs> Sabahleyin işte bir saat Görükle karakolunda durduk.
Hı.
Orada dediler çıkarken. Vallahi ev gibi götürdü dedi. Hani yıkadı dedi, patladı.
Değil mi? Mahalleye bir şey yapardı ya.
Kuvvetli bombamış galiba.
Evet.
Yani eskiden bizim buralarda Yunan falan çok şey olmuş ya.
Hı hı.
Köye falan gelmiş Yunanlar falan. Bizim dedem falan kulakları savurdu onu. Camiye toplamışlar. Birisi demiş bunun kulakları savur. Kulaklı mı amcam diye bayağı sopalamışlar bizim dedeyi. Hani bu Mudanya doğru sürgün olunca Yunanlılar herhalde o zamanlar buldular, nasıl yaptılar getirdiler mi?
Hı hı. Hı.
Kaç sene eski, eski bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.